Ya arkadaşlar şu ortamın güzelliğine bakar mısınız ya? Piçimi almışım yanıma. Çekirge sesleri, gecenin karanlığı, ay ve silahım. Silahım bana neyi hatırlattı biliyor musunuz? Benim bir savaşçı olduğumu. O yüzden manzarayı bir kenara bırakıp asıl görevimize odaklamalıyız. Şimdi bu ablanın verdiği bir görev varmış. Taş Sırtı Dağ evinin oradaki cennet kapısı eğitim alanlarına git ve havaya uçmadan önce seçilmişleri hallet. Bir bakalım neymiş, merak ettim açıkçası. Oğlum şu tatlılığa bak, tatlılığa. Götünü dönme bana şerefsiz. Ya amına koyayım, uzaya gönderseydin beni, ta nereye götürüyorsun ya? Neyse gideceğiz mecbur. Arkadaşlar mekana teşvik etmiş üzereyiz. Ya abi görmeyin beni ya. Habire habire ne görüyorsunuz beni ya? Sıçılmış kişiyi öldür diyor. Sıçılmış kişi biz değil miyiz? Şunu bir öldür bakayım. Bir tanesi gitti. Aradan ayıkladım herifi. Bacısının ağzına demlik soktuğumun adamı. Saklanma şuraya, saklanma. Dön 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 dön, şuna da at bir tane. Aa, atamadım ya. Allah. Sağlam vurdu ha şerefsiz. Oğlum kim vuruyor? Ağzına sıçtım. Sen orada ne yapıyorsun? Tamam, sıkıntı yok. Piç hallet. Sen kimin içini sıkıyorsun lan? He? He? Sen kimin piçini sıkıyorsun lan? Yettim kuzum, yettim, kalk ayağa. Kurban olduğum. Burada biri mi var? Bunu mu öldüreceğiz? Aa bir dakika, biz buraya bomba döşeyeceğiz. Aha bir tane döşedik. Bizim piç onu halleder orada. Hiç uğraşmayacağım onunla ben. Allah Allah, nereye gireceğim? Ye koçum, ye koçum. Galiba buldum arkadaşlar. Burada alt kata girdim. Aa bir dakika, bazuka var. Almalı mıyım? Almalıyım bence. Burada varsa kullanacağız büyük ihtimal. Buraya da bir tane koyduk. Allah. 13 saniye mi? Çok az, çok az, çok az. Koş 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 koş. Silahı bırak, silahı bırak. Kaç. Kaç. Kaç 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 kaç. Of.
Çok iyi ya. Dağ evinden çık diyor. Kaç buradan. Aha, zıplıyorum bak, zıplayarak mermiden kaçıyorum. Zıplayarak mermiden kaçıyorum. Ah. Tamam. Tehlike uyarısı görevini bitirdik. Ya kolay oldu ya bizim için, yani kolay bir görevdi, öyle söyleyeyim. Allah. Reis ben gidiyorum, bay bay. Ama öbür dünyaya gidiyorum, bay bay. Tahtalı köyü boyladık ya. Arkadaşlar ikinci görev olarak söylenilenlere göre Misery adında bir yerde direniş savaşçılarına işkence edilip öldürüyorlarmış. Lideri öldürmeli ve mekanı kapatmalısın. Reisim, bıyıklarına kurban olurum senin, o iyi. O iş bende biliyorsun. Yani sıçılmış kişi olarak bu görevi başarabileceğime inanıyorum. Ya anasını satayım, yine uzaya gönderiyorlar bizi ya. Neyse gideceğiz. Gideceğiz. Görev bizi bekler. Gideceğiz. Durduk yere görev tamamladık lan. Öyle rastgele ateş edim şerefsizlere dedim. Meğer görev varmış. İyi güzel. Boşuna indin kardeşim sen. Niye indin ki yani? Atla atla. Aferin sana. Aferin aferin. Sen kime vuruyorsun? İtin oğlu. Sen kime vuruyorsun? Arkadaşlar piçime vuruyorlar ya. Terbiyesizlere bak. Ahlaksız herifler. Tamam, gördüğünüz gibi arkadaşlar son adamı da öldürdük ve tarikat karakolunu <clears throat> tokatladık. Bakalım buraya ne bırakmışlar. Oha oha oha, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Oğlum helikopter nereye gitti? Neden böyle bir şey oldu ki? Düzgün durun lan. Hanımefendiyi rahat bırakın. Burada bir mevzu var ya, dur. Bu önemli bir şey mi acaba? Reis gidiyor var. Nasıl koşuyor, nasıl koşuyor? Yakalayacak şimdi onu.
Bu ne? Aç bakayım. Ha, tır. Bu ne abi? Hikaye göre bayağı bu arada. Size söyleyeyim. Pek de güzelsin ha. Konuşalım bakalım ne diyecek. Ya abi beni tutun bir ya. Beni burada, ben bir yere gitmek istemiyorum ya.
So glad you came.
Güzel de ha. Şş. Seni karım yapabilirdim. Ama sen lanet olası bir esrarkeşsin. Kafayı yemişler abi bunu.
Don't you understand what we're trying to build?
Uf.
Or do you just not care?
Çok da güçlü.
I watch you run this way and that, inflicting violence on those who wish no harm.
Bu da bizi kandırmaya çalışıyor aklınca. Biz yer miyiz oğlum? Anadolu çocuğu yer mi oğlum bunu? Bu iş.
They're at peace here.
Şey işte. Yiyebilir aslında, bilmiyorum.
They want to be here.
Yeme ihtimalim çok yüksek. Ama yemeyeceğim de gibi yani.
But he does.
Müptezel ya bu. Harbiden bunlar hepsi müptezel.
He'll show you.
İstemiyorum kardeşim. Güzel kardeşim.
Hey, Rook.
Hey, tanımıyorum seni ama merhaba, ne haber?
She knows.
Seni tanımıyorum bu arada ya.
Knows.
Şey, bakkalın oğlu muydun sen?
Think you're doing the right thing. Rescue.
Kardeşim çok da umurumda değilsiniz bu arada ya.
I don't.
Adam gerizekalı. Kafayı sıyırmış. Sabahtır boş boş konuşuyor arkadaşlar. Size izletmek istemedim. Çık git lan buradan. İt oğlu it. Güvenmiyorum oğlum size. Güvenmiyorum.
And in the end, Rook, isn't that the only thing that really matters?
Şey bu hani filozof tipleri olur ya böyle. Yok. Hayat böyledir. Hayat şöyledir. Ya siktir ama.
Happiness.
Çok aynen şu an aşırı mutlu görünüyorsun kardeşim. Bak yürüyüşe bak. Aşırı mutlu bir yürüyüş. Saadet'e sakın güvenme diyor biri. O bıyıklı abinin sesi ha bu. Memur gel buraya. Bunu alacağız götüreceğiz. Bak saf. İyice kerize bağlamış.
Don't let the marshal get through those gates.
Allah. Memur gel buraya. Memur buraya gel. Memur gidiyor arkadaşlar. Baba yürüyüşe bak gerizekalı.
Get the marshal now, Rook.
Derhal memura ulaş. Çabuk onu kurtarman gerek. Oğlum gel buraya gerizekalının oğlu. Sinir etme beni. Bak yürüyüşe bak. Çok mutlusun ha. Aşırı mutlusun. Siktir git lan. Siktir git. Aa, infaz dedi. İnfaz öldürmek değil mi? Oradan mı çıkardık? Aa, merak ettim ya. Ne yapacağız şimdi? Allah.
Tracy, get that syringe over here! Oh, calm down, calm down.
Aha memur bak burada yanımızda. Of nasıl bağırıyor. Bas lan şu şırıngayı. Bas lan. Oo reis çıldırdı.
Okay. Just to take the edge.
Oğlum basın lan şu şırıngayı.
Put your guns down.
Come out of the Blitz clean.
Çık. Ben çekip aldım ya, belki de çıkar yani.
All right. I'm not scrambled. All right, stay away from me. All right, just lay down. Stand down.
You don't know her. How she digs inside your head.
O kız derken he, bizim o bizi çağıran kızdan bahsediyor. O kafayı yemiş zaten abla. O kafayı yemiş.
I'll go talk to her.
Aa, biz de bayıldık. Ayıldık arkadaşlar. Cehalet saadettir. Yani cahil insanlar çok mutludur anlamına geliyor ve cidden çok doğru bir kelime. Şunu vursam acaba ne olur? <laughs> Kaderini falan belirliyor mu öyle? Neyse ya, vurmayacağım.
Christ, Deputy, I can't believe you got the marshal out of the
Çekilir misin? Rica etsem.
Faith won't let that slide. She's gonna
Koca göbeğiyle kapıda durmuş. Harbiden de cahillik saadettir ya. Cahil insan mutludur abi. Görevimiz de yarım kaldı bizim ya. Ha, bu bıyıklı abinin görevi değil mi? Tamam, bu aynen. Lideri öldürmemiz gerekiyor. Şurası. Hadi gidelim. Arkadaşlar Misery'ye geldik. Misery. Arkadaşlar bir araç bize de doğru geliyormuş sanırım. 2 dakikamız varmış. Bir tanesi gitti.
Are brought here to be enlightened.
Şunu kurtardık arkadaşlar. Allah. Tamam, bir tane daha indirdik. Çıkar mısın rica etsem kardeşim? Vur. W. Vur kafasına şunun da. Tamam tamam tamam. İyiyiz iyiyiz iyiyiz. İyiyiz. Ya ananı satarım senin ama ya. Ölmüyor lan. Neyse bizim şeyi öldürür onu. Piçi öldürür. Kurtul.
Gonna make the cult pay.
Oha, adama ne yapmışlar lan? Vay anasını. Ah. Ödüm koptu lan. Bunu nasıl indireceğiz abi?
They know you're there, Rook. They just called for reinforcements. Watch yourself.
Bunu çözemedim nasıl yapacağımızı. Nereye gidiyorsun sen? Nereye gidiyorsun? Oğlum oradan nasıl vuruyorsunuz beni ya? Tamam, bir tane daha gitti. Ulan bacısının eline sabun verdiğim. Düzgün dur. Göndereyim de bizim oğlan halletsin şu salağı ya. Uğraşamam ben onunla.
Sen ne yapıyorsun bacım burada? Seni biz boşuna mı kurtardık? Gerizekalı, savaşsana. Bunları kurtarınca pişman oluyorum yemin ederim ya. Biri gidiyor oyun oynuyor. Biri gidiyor burada oturuyor, saklanıyor. Güzel kardeşim sen şunu atlar mısın bebeğim? Piçim benim. Allah. Adam ağzımıza zıpladı lan. Kim bana ateş ediyor öyle ya? Kurtulur musun güzelim? Bayağı da güzelmiş harbiden ha. Tamam tamam tamam. İyiyiz şu an, iyiyiz hala. Allah, piçimizi öldürmüşler lan. Koş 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 koş. Ağzına sıçtımın oğulları. Kalk evladım kalk. Kalk yavrucuğum. Sana ihtiyacım var. Böyle adamın iflahını keserler ha. Piç. Şunu avla evladım. Sıç ağzına onun. Sıç onun ağzına. Oh, öldürdü. Kimi ne? Mevkini koru. Tamam, mevkimi koruyorum zaten. Bunu indirmem lazım ya. Nasıl yapacağım ben bunu? Allah. Sağlam vuruyorlar ha. Bunlar için çözüm yolu ne biliyor musunuz? Çözüm yolu bu. Çözüm yolu bu. Çözüm yolu bu. Ha? Hocasının eline sabun verdiklerim. Doğrudur, daha bitmemiş. Daha bitmemiş. Gel gel gel, yaklaş. Yaklaş bana. Gir. Gir gir gir. Nereye gidiyorsun? Gel gel, nereye gidiyorsun? Gel gel. Daha karpuz keseceğiz. Gel. Gel buraya gel. Buraya gel, buraya. Buraya gel. Buraya gel. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? He? Ağzına sıçtım. Kalan rehineleri kurtar diyorsun da kanka nasıl olacak o iş? Bazuka falan mı atacağız adama? Bir tane daha. Şuraya deneyeceğim bir de. Allah. Ne oluyor orada? Aa, adama vurduk. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Adam ölmemesi lazım. Ölmemen lazım ya. Ağzına sıçarım bak senin burada şimdi. Oraya yine ölürse bizim görev biter. Bizim görev biterse başa sarar. Ağzına sıçtığımın adamı. Öldü o. Ölüm de bir kurtuluştur <laughs> dedik ve görev bitti.
I got the word he killed Faith's priestess.
Görev bitti, bayağı oldu yani.